Dair kendisi bunları söylüyor. Rant eleştirisini nasıl karşılıyorsunuz siz?
Şimdi bir kere her şeyden önce rant bir getiri demektir. Kelime anlamı itibariyle rant getiridir zaten. Zaten Türkiye'de ve birçok dünya ülkesinde e, projeler getiri olsun diye, vatandaşa bir katkı sunsun diye belli bir ihtiyaçların neticesinde yapılır. Eğer bu anlamda rantsa bu bir rant projesi. Her projede olduğu gibi. Bugün belediyelerin yaptığı irili ufaklı projelerde bir e, rant projesidir. Büyük mega projelerde, hükümetlerin yaptığı projelerde bir rant projesidir. Bu anlamda ben açıkçası bu rant meselesine çok takılınmaması gerektiği kanaatindeyim. Diğer husus da şu, e, az önce Sayın Vekilim dedi ki e, biz toplumsal ranttan yanayız dedi. Bakın şu an Türkiye'nin, Türkiye'de sadece kamu yatırımlarından kaynaklı olarak üç bin dokuz yüz şantiye var. Ve bu üç bin dokuz yüz şantiyede iki yüz yetmiş bin insan çalışıyor. Toplumsal rant budur. Yani böyle bir süreçte pandemi gibi e, çok sıkıntılı ve istihdam kaybının e, muhtemel olduğu, doğal olduğu bir süreçte siz sadece kamu yatırımlarında üç bin dokuz yüz şantiyede bu işi devam ettirerek iki yüz yetmiş bin doğrudan insan çalıştırıyorsunuz. Bu çok kıymetli. Bu birincisi. Sadece bu Ulaştırma Bakanlığı'nın kamu yatırımından bahsediyorum. Diğer bakanlıkları vesaireyi ve özel sektörü koymuyorum.